Diyor.
Başka işe girsin. Haber gelecek diye bekliyormuş. Anneannen de kendi kendine hem kızıyor hem ağlıyor vallahi karı kadın.
Ben geçen kaloriferi yakmış işte.
Ötekiler aşağıda dövüşüyorlar karı koca.
Kim? Sevim yengeyi mi?
Benim kızım Nihat dayı. Dilşeh.
Melek yenge. Melek teyze.
Benim Melih'i bilmiyor musun? Benim kız olduğunu biliyorum sen onun.
Bir gün beraber gidelim onlara çay içmeye.
Beni koymadı gittim de.
Ha? Nasıl koymadı?
Nihat, Nihat deli Nihat dayı.
Evden mi kovdu?
Hiç koymadı, içeri koymadı. Bir daha da hiç gitmedi. Beni koymadı içeriye vallahi. Melek işte miydi ne?
Bana da kapıyı yarım açıyor.
Ne? Kapıyı yarım açtı baktı.
<laughs>
<laughs> Eğer kafam şöyle içeri sokuyorsun kafamı koparacak. Ben de geri döndüm. Yarım saat bekledim kapıda. Bir daha da gitmedim teyzenin kapısına. Ya anneannem oğlanları böyle işte teyzenin. Ağlıyor kadın hakikaten. Bir onlar üzüyor, bir Murat dayı üzüyor, bir Nermin anan üzülüyor, anan üzülüyor. Anası, anan da onun kızı oluyor.
Bana üzülüyor. Neyse.
Sen olmasan şeyle götürür kızını eve. Baban da yalnız kalır.
Ha.
O zaman ne yapacak?
Ben konuşuyorlardı telefonda zaten.
Sen... E? <laughs> Ne var?
Bize gel bana gel diye.
Ben olsam da derim. Şimdi ben Ahmet eniştenin yerinde olsam kızımı çeke alırım.
Bize gel diyordu. Kaç diyordu.
Benim gücüm yetmiyor teyzenin. Sen benim kızıma niye eziyet ediyorsun derim, götürün. Bizim öbür evde eski evimiz var ya bir tane. Bir kiracı oturuyor derenin eti yanında.
Derede. Ha.
Götürün oraya oturturun çocuklarına.
Hı.
Nasıl olsa çalışıyorlar. Kızı da çalışıyor, kendi de çalışıyor. Gel lakin o deli şey hora göçmez onlara.
Kullanılıyor mu hala?
Yani baba erkek adamın gücü yeter. Ben Ahmet enişten yer olayım yemin ederim durguman onu orada. Niye dövüş ettireceksin ben evladıma? Boyuna boyuna. Moralini bozdu bak kızım.
Kimin? Nuray'ın.
Onu Melih'i.
Ha.
Tanıyor musun sen onu?
Melek yenge.
Görmedin mi hiç?
Melek Değercan değil mi?
10 senedir görmüyorum ben onu. Tabii.
Ben görüyorum.
Gelmiyor da görmüyorum da ben.
Geçen otobüste gördüm de.
Bana darıldı, niye darıldıysa o.
Selam vermiyor. Hiç yabancı gibi belli ediyor.
Otobüste mi görüyor? Ha teyzem morali bozuktu, onun için konuşmak istemiyor besbelli.
Ha. Otobüste gördüm de işte şey yapıyor. Buğra ne yapıyor dedim. Ne Buğra'sı falan diyor.
Başka kız olsa durmaz ki. Ben olayım asla durmam o Nihat dayında.
Ha? <laughs>
Kesin durmam. Alırım çocuklarımı çeker giderim.
İşte Merve durmuyor. Anneannemin yanında kalayım hanım.
Durmuyor, anneanne duruyor biliyor. Onu diyorsun ya, biliyor onu. Karı üzülüyor yani. O üzülüyor, o üzülüyor, o üzülüyor. Benim hava görmüyor mu? Yaşlandı karı. Ya teyzem, üzüntü adam mahvediyor teyzem.
Resimleri duruyor şeyde Nihat dayımın.
Kime?
Annem evlendiyken resimleri var.
Cehennem.